Onur Koleji'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıf Fen Bilimleri konusu olan maddenin ısı ile etkileşimi konusunu tamamlayacağız arkadaşlar. Evet gençler, önceki derslerimizde biliyorsunuz ısının bağlı olduğu faktörleri işlemiştik. Hal değiştirme ısısının da bağlı olduğu faktörleri birlikte öğrenmiştik. Bugün ise arkadaşlar konuyu tamamlayacağız. Isınma ve soğuma grafiklerini anlatarak artık konuyu noktalayacağız. Gençler, ısınma grafiği gördüğünüz gibi burada eksi yirmi santigrat derecede bulunan buzu ısıtarak yüz on santigrat derecede buhar haline getirmişiz. Bu bir ısınma grafiği ve gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört ve beş noktaları var arkadaşlar. Ve bu noktalarda neler olduğunu sizlere anlatarak bir ısınma grafiği nasıl okunur, hangi noktada ne olmuştur bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar birinci noktada, yani şu bölümde eksi yirmi santigrat derecedeki buzun sıfır santigrat derecede buz olana kadar ısıtıldığını söylemek mümkün. Yani bir noktasında arkadaşlar sadece madde ne yapıyor? Sıcaklığını yükseltiyor. Madde burada katı halde, yani buz. İkinci noktaya geldiğimizde ise arkadaşlar sıfır santigrat derecedeki buzun eriyerek, yani hal değiştirerek sıfır santigrat derecede su olana kadar ne yaptığını, sıcaklığını sabit tuttuğunu görüyoruz. Yani ikinci noktada arkadaşlar bir hal değiştirme söz konusu. Bu yüzden biz maddenin hem katı hem de sıvı halini aynı anda gözlemliyoruz ve burada gerçekleşen tek şey erimedir arkadaşlar. Üçüncü bölümde ise az önce eriyip sıfır santigrat dereceye kadar gelen ve sıvılaşan maddemiz sıfır santigrat dereceden yüz derece, yani kaynama sıcaklığına kadar sıcaklığını yükseltiyor arkadaşlar. Burada sadece yapılan şey sıvının sıcaklığının artışıdır. Burada bir hal değişimi söz konusu değil ve madde sıvı haldedir gençler. Dördüncü noktaya geldiğimizde ise yüz santigrat derecedeki suyumuz yüz santigrat derecede buhar olur, su buharı olur arkadaşlar. Dolayısıyla burada yine bir hal değiştirme, bir buharlaşma, kaynama olayı vardır. Dolayısıyla arkadaşlar sıcaklık sabittir ve yine heterojen bir görüntü söz konusudur. Yani aynı maddenin hem sıvı halini hem de gaz halini birlikte gözlemleriz. Beşinci bölümde ise yine arkadaşlar yüz derecedeki buhar yüz on derecedeki buhar olana kadar sadece sıcaklığını yükseltir. Yani gençler şu pik noktalarında bir, üç ve beş noktalarında madde sadece sıcaklığını yükseltir. iki ve dört noktalarında ise madde hal değiştirir diyebiliriz arkadaşlar.
Evet gençler, şimdi aynı maddenin yine aynı sıcaklıklarda soğuma grafiğinden bahsetmek istiyorum. Bu sefer elimizde yüz on santigrat derecede su buharımız var. Biz bunu soğutarak, yani ısı vermesini sağlayarak eksi yirmi santigrat derecede buz olmasını ne yapmışız? Bir grafiğe dönüştürmüşüz. Grafikte yine bir, iki, üç, dört ve beş noktalarımız var. Bu noktaları birlikte yorumlayarak öğreneceğiz arkadaşlar. Bir noktasında arkadaşlar olan şey yüz on santigrat derecedeki su buharı yüz santigrat derecede buhar olana kadar sıcaklığını ne yapıyor? Düşürüyor gençler. Burada yapılan tek şey sıcaklığın azalmasıdır. Maddenin hali gazdır arkadaşlar. İkinci noktaya geldiğimizde ise yüz derecedeki buharın yoğuşarak yüz derecede su olduğunu gözlemliyoruz. Yani arkadaşlar burada bir hal değişimi, bir yoğuşma olayı söz konusudur ve yine heterojen bir görüntü vardır. Aynı maddenin hem gaz hali hem de sıvı hali aynı anda gözlemlenir. Üçüncü noktada ise yüz santigrat derecedeki suyun sıfır santigrat derecede su olana kadar sıcaklığını düşürdüğünü gözlemliyoruz arkadaşlar. Burada yapılan tek şey yine e, maddenin sıcaklığının azalmasıdır. Burada hal değişimi yoktur arkadaşlar. Madde sıvı haldedir. Dördüncü bölüme geldiğimizde ise sıfır santigrat derecedeki suyun donarak, yani hal değiştirerek sıfır santigrat derecede buz olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Burada bir hal değiştirme, yani donma olayı söz konusudur. Heterojen bir görüntü vardır arkadaşlar. Aynı maddenin hem sıvısı hem de katısı birlikte gözlemlenir. Beşinci bölümde ise tamamen donarak, dördüncü bölümde tamamen donarak katı hale gelen buzun eksi yirmiye kadar sıcaklığının düştüğünü söylemek mümkün arkadaşlar. Evet gençler, biraz da günlük hayattaki hal değişimi örneklerinden bahsetmek istiyorum. Bu aslında önemli bir konu arkadaşlar. Çünkü günlük hayatta e, bizler farkında değiliz ama aslında pek çok hal değişimine maruz kalıyoruz. Örneğin terlediğimizde üşümemizin sebebi arkadaşlar, biliyorsunuz ki terlediğimizde vücudumuzun dışına ne oluyor? E, su ve tuz bırakılıyor. Bu su arkadaşlar, ter sıvısı daha doğrusu, ne oluyor? Buharlaşırken vücudumuzdan ısı alıyor. Dolayısıyla bizler terliyken ne yapıyoruz? Serinlik hissediyoruz. Ya da banyo yaptığımızda banyodaki aynanın buğulanması yoğuşmayı örnektir gençler. Toprak testilerde suyun daha soğuk kalmasının sebebi testide gözle görülemeyecek kadar çok küçük gözeneklerin olması ve bu gözeneklerden suyun sürekli buharlaşmasından dolayıdır gençler. Kar yağarken havanın biraz daha ılık olmasının sebebi gaz moleküllerinin katı hale geçerken ortama ısı vermesi ve dolayısıyla da arkadaşlar ılık olmasıdır. E, elimize kolonya döküldüğünde kolonyadan dolayı bir serinlik hissederiz. Bu da yine e, kolonyanın buharlaşmasından kaynaklıdır arkadaşlar.
Evet gençler, isterseniz birlikte birkaç tane soruyla konuyu pekiştirelim. Aşağıdakilerden hangisi banyo yapıldığında aynanın buğulanması ile aynı olaydır demiş arkadaşlar. Buğulanma hatırladığınız gibi yoğuşma örneğiydi. Yazın beton zeminin ıslatılması, sıcak havada kuru bardağa soğuk su konulduğunda dışının ıslanması, ateşlenince alnına ıslak bez konulması, terleyince üşümemiz. Arkadaşlar burada B şıkkı bir yoğuşma örneğidir. Çünkü e, sıcak bir günde bardağa, cam bardağa soğuk bir sıvı ya da içecek konulduğunda arkadaşlar burada yoğuşma söz konusu olur. İkinci sorumuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir soğuma grafiği. yirmi santigrat derecedeki maddemiz ne yapıyor? Soğuyarak beş santigrat dereceye kadar sıcaklığını düşürüyor. Gaz haldeki X maddesi ile ilgili demiş. Hangisi doğrudur? on beş derecede hal değiştirmiştir. Evet arkadaşlar bakın sıcaklığı sabit. Sıcaklığın sabit olduğu yerde hal değiştirdiğini söylemek mümkün. Cevap A şıkkı. yirmi beş derecede sıvı haldedir demiş arkadaşlar. Yanlış. yirmi beş derecede nedir arkadaşlar? Gaz halde olmalı. Bunun dışında gençler on derecede katı haldedir demiş. on derecede sıvı halde arkadaşlar bakın burada. Çünkü burası onun yoğuşma noktası. Bunun dışında altmış derecede sıvıdır demiş gençler. altmış derecede de gaz halinde olduğunu söylemek mümkün. Çünkü şu anda bile gaz haldeyse altmış derecede zaten gaz halindedir diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte maddenin ısıyla etkileşimi konusunu tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.